Ahır dolu dertli günümde soysuz, soysuz beni yalnız koyup soysuz, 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 soysuz. Bu akşam neredeyiz?
Bu akşam can gel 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 gel. Varala.
Bay bay. Mini mini bir kuş konmuştu pencereme. Mini mini bir kuş konmuştu pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş konmuştu pencereme konmuştu. Aldım onu.
Onun arabası var. Neden on birim yok? <laughs> Allah kahretsin ya.
Zayıflamak isteyen kızlar İran, Irak, Suriye rejimine girsin.
Arkadaşlar nerenin havası iyi? Söyleyeyim mi? Hawaii adaların.
Dayıcım, Hawaii adalarının havası iyiyse beni Huawei telefonla arar mısın?
Bana sempatik geliyorsun.
Ama ben sana çorap.
Dayıcım, senin bu esprilerin insanları intihar
ettirir ya.
Tanem, tanem. Ne yapıyorsun? Tanem.
Babaya bak, babaya bak, babaya. Tanem babaya baksana.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ha, babaya bak, babaya.
Kız ihtiyar. İhtiyar.
Ay bu ne?
Gel aynada bak.
Resim çekti mi de?
Böyle beyaz dede gördünüz mü? Aynada bak.
Resim çekmedim.
Çektim.
Bak şimdi.
Korktum.
Şunu tutsana bir bardağı. Hadi. Ben tut, düzgün tut. Ben topu atacağım, tamam mı? Bak bu topu atacağım hadi. Ver. Tanem ver. Hmm, sen verene kadar ver. Ver tamam. Tut anne. Ver bir daha at. Ver bir daha at. Anne öyle yapma bak. Ben sana atayım. Sen kendin koy bardağın içine. Koy bakayım. Ha, tamam oldu. Oo. Tuana.
Efendim dayı.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ben seni bu telefonla elimi dokunmadan düşürebilir miyim?
Düşüremezsin.
Bak şimdi.
Ah! Ah! Ay dayı, dayı nasıl yaptın ya?
Ya. Görmüyor musunuz? Kalem gibi kaşlarım var benim. Tek kaşım mı kalem gibi? Evet, kalem gibi kaşım var.
Mama mama mama.
Hadi. Evet. Bir smaç vurdu. Evet. Smacı vurdu. Evet, çok güzel bir yarışma. Çabuk. Ee, ee, parmağı taktın. Bu nasıl bir top? Tuh. Hadi. Al. Tutabilirsiniz. Çok güzel yapabilirsiniz. Al. Çabuk. Allah'ım. Çabuk. Gel ama buraya gel, yanlış. Çabuk. Çabuk smacı basacağım. Çabuk. Ay elimde. Gel buraya, gel buraya, yakın yakın. Smacı bas. <laughs> Çabuk. Poşet deme ona, voleybol topu. Allah'ım ya. Telefonu açma buraya. Ver ya, ver şunu ya. Allah'ım ya. Yeter be.
Abla. Seher abla.
Yap başım şşt. Şşt.
Kız ne yapıyorsun orada? Kız ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun orada? Tanem. Kasım deden gibi cam güzelisin ha.